Bedeninize bir termal gözlükle baktığınızı düşünün. Hani şu süper kahramanların taktığından. Ama bu sefer kahraman sizsiniz. Çünkü vücudunuzun nerede alarm veriyor, nerede yorgun, neresi sakatlanmaya müsait onu görebiliyorsunuz. Termografi vücut yüzeyindeki ısı dağılımını ölçen temassız ve ağrısız bir teknoloji. Kas iskelet sisteminin yorgunluk, iltihap, oksijen yetersizliği ve sakatlık riskini görselleştirerek değerlendirir. İşte bu gördüğünüz kırmızı bölgeler alarm zilleri çalıyor demek. Yeşiller ise her şey yolunda, devam mesajı gibi. Kas gücü düşük mü? Kaslar dengesiz mi çalışıyor? Bir tarafınız yük mü taşıyor? Performansınız neden düşüyor? Vücudunuz oksijensiz mi? Tüm bunları biz artık ısı haritasından okuyabiliyoruz. Hem de beş dakikada. Sporcularda performans takibi, fibromiyalji ve romatizmal hastalıklarda ağrı bölgelerinin analizi, kronik yorgunlukta vücut kaynaklı sorunların haritası, hatta daha sakatlanmadan risk bölgelerini yakalayabiliyoruz. Artık bedeninizle sessiz bir ilişki kurmanıza gerek yok. Termografi her şeyi söylüyor zaten. Sadece kulak verin ya da daha doğrusu göz atın. Bu cihaz ve yöntemle ilgili bilgi almak için bize yazabilirsiniz.